Karan. Karan abin dinozora bindi, gel.
O yavru dinozora binecekmiş.
O çalışmıyor ama.
Anneciğim o çalışmıyor.
Karan bu çalışmıyormuş oğlum.
Gel şu çalışana bindireyim seni, gel.
Gel büyük olana bindireyim seni.
Diğeri de çalışıyor, diğeri de gel. T-Rex'e bindireyim seni, gel.
Hadi gel. Düzgün bas oraya.
Aslan.
Bak annenin önündeki var ya büyük, ona bin hadi.
Ama daha taşlı.
Gel gel buna bin Karan. Karan buna bin gel.
Ama daha taşlı.
Tamam çalıştırmıyorum, hadi bin. Yukarı çık.
Gel aslanım. Gölgede bekleyelim.
Çık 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 hadi.
Çalışmıyor.
Burada düğmesi.
Geliyor.
<laughs> Bu ne kadar büyük bir dinozor. Kayra elini ısırır. İskeleti de geçtik. Buradan düz gidelim. Sağ, burada ortada bir şey var mı? Yok, iskelet var sadece. Kayra bak burada büyük dinozorlar varmış.
Ben gittim. Ben nasıl çalışıyor?
Bu çalışmıyor. Kayra yapmayalım.
Niye?
Öyle vurma.
Göze bak. Buradan geçecek ki. Uuu.
Buradan gideceğiz galiba.
Aa, bak. Oraya gideceğim. Şeytan. Ay şeytan.
Aa, su atıyor bu.
Ha evet, ondan su atıyor.
Bu bize su atıyor. Bu nasıl bir dinozor ya? Karan. Bize su atıyor. Çabuk geçelim.
Şeytan bu.
Çabuk geç çabuk. Aslan çabuk geç, su atıyor.
Aslan ıslanırsın. Aslan yürü yürü.
Aslan çabuk geç, su atıyor bu. <laughs> Hadi gelin.
Hadi gel gel, koş koş, su gelecek şimdi. Gel.
Atmıyor, o bir kere atıyor.
Adam suyu.
Hadi.
Suyu.
Aman Allah'ım, burada bir tane daha T-Rex var.
Ağzında kanlar var.
Kayra bu T-Rex.
Kan var.
Kayra geç bakalım şu kuyruğuna bak.
Sende cep var, bana veriyorsun.
Elini tutsana Kayra. Tamam sinirlenme de sakinleştir onu.
Aa baba bak.
Karan hadi onun yanına geç, elini tut, sakin ol de.
Aa ya.
Kuyruğunu nasıl sallıyor baksana.
Aa.
Karan kuyruğunu nasıl sallıyor bak.
Bak şeytan var.
Hadi gelin burada fotoğraf çekilelim Kayra.
Yok bak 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 bak.
Karan gel.
Bak. Burada tablet var, tablet oynuyor. Baba.
Efendim.
Şuraya bak.
Tamam oraya geçeceğiz. Önce şurada fotoğraf çekelim, gel. Gel.
Şimdi zor geliyorum.
Bakalım burada başka tehlikeli bir şey çıkacak mı önümüze?
Şeytan.
Sanki.
Orada ne var Kayra?
Şeytan. Boş boş.
Şeytan değil ya, bu neymiş? Ay o ne lan? Karan bu ne? Karan bu ne?
Şeytan. Anne o ne?
Kayra bu ne? Hadi bu tarafa gidelim biraz.
Anne o ne? Aa, burada da var bir tane.
Burada da var bir tane.
Aa, yeşil gözlü.
Bu hiç hareket hiç yapmıyor. Hareket etmiyor hiç. Oo Kayra orada çok büyük dinozor var.
Evet gördüm ben. Hoya.
Şimdi onun yanına gideceğiz.
Evet, şuradan gördüm.
Evet.
Aa burada yanıyor. Aa baba.
Aa, bu ne?
Sana bak. Evet. Bak gözleri lastik.
Evet.
Seni geliyor ki. Dua et seni öldürme.
<laughs>
Dişini kır. Adam olacak.
Kayra burada da bir tane T-Rex var.
Tamam aşağı.
Eyvah bu hareket etmeye başladı.
Ha, herhalde yürüyüp duruyor. Tamam biz bunu geçtik.
Nasıl bir şey ya? Şunun ağzına bak.
Elleme Kayra.
Niye?
Ellemek yasak, elleme.
Niye? O zaman niye sen elliyorsun? Sen niye elliyorsun?
Hadi gelin bu tarafa gidelim. Hadi.
Anne o da ne?
Burada da iskelet var.
Ne?
Oo, o ne kadar büyük bir şey.
Hiç anlasını. Hiç anlaşılma. Nereden başlıyor? Ta kuyruğu şurada. Evet. Bu daha büyük. Daha büyük kuyruğu.
Ne kadar büyük. Kafasını dışarı çıkarmış resmen.
İçeyim mi? Baba süt içeyim mi?
Efendim?
Süt içeyim mi?
Süt mü içeceksin? Ne süt oğlum? Kayra bu da yumuşacık.
Ama ben bununla uyuyacağım.
Yumuşacık ya.
Siz gezin, ben bununla uyuyacağım.
Gerçek gibi.
Baba.
Hadi gel. Oo, burada da yeşil dinozor var büyük. Bak. Karan. Çok büyük değil mi bu dinozor?
Evet. Hayır. Ay ben bunu eleyim.
Ne dedin sen? Ne dedin? Eyvah.
Bebeğini alayım mı?
Yavruları olmuş bak.
Yumurtasını alayım mı?
Hayır.
Alacağım.
Yavrularıma dokunmayın diyor.
Yavrularına baksanıza. <laughs> Yavrularıma dokunmayın.
Kayra elleme. Kayra elleme, dinozor peşimizden gelir.
Alacağım.
Yapma.
Ben bebeklere bağırıyorum. Bu bebeğin sesi.
Dokunmak ister misin? Gel. Yürü.
Kim anne? Kim mi?
Tavşan.
Kim mi? Baba orada baba. Tutacağım yani. Ya baba.
Kayra bu ne?
Bak saçına bak.
Arkana bak.
Evet. Bu hareket etmiyor Kayra.
Aslanım.
<laughs> Asker arkadaşım mı senin?
Kaparsan. Evet. Evet.
Arkadaşlar beni takip edin. Beni takip edin küçük arkadaşlar. Burada bir tane tavuk çıktı önümüze. Dinozorlar bu tavuğu nasıl yememiş ya? Dinozorlar bu tavukları nasıl yememiş ya burada? Karan.
Bunlar tavuk değil ki.
Dinozorlar tavukları yememiş. Eyvah. Eyvah. Aslan koş.
Koş koş. Geliyor. Bebeğimi çaldım cebimde. Hangi ha, bayıldı. Hadi kaçalım, kovalayacak mı? Evet.
Kayra burada bir tane dinozor var bak. Gel gel. Bu ne yapıyor ya? Ağacı mı yiyor? Ne yapıyor? Hı? Ağacı mı yiyor bu? <coughs> Ağacı yiyor Karan bu.
Baba ben yiyebilir miyim?
Hayır. <laughs>
Baba o lastik mi yoksa gerçek mi?
Lastik. Hadi gelin.
Kafası çok büyük.
Bu ne?
Tamam, emzini ver, emzini ver de.
Gel ama
Ne kadar büyük. Kayra bu ne?
Sincap. Anne nerede?
Ay civcivine bak.
Ne?
Aa, arkasında geziyor.
Civcivine bak.
Annem hayır oynayamazsın. Ayağım bak sakat da senin bak.
Burada.
İşte.
Bak burada keçi varmış.
Burada keçi yok.
Karan ne yapıyorsun? <laughs> Aha keçi geliyor.
Kavga ediyorlar.
Aha keçiler kavga ediyor.
İyi denk gel.
<laughs>
Ya buradan atlarsa üstünüze? Korkuyorum.
Ne buldunuz burada? Burada bir de oyun alanı varmış. Vay be. Ev mi yaptınız oraya?
Kendinize ev mi yaptınız buraya?
Yapıyoruz.
İnşaat devam ediyor ha?
Hadi kardeşim kum bas.
Karan kum götürüyor inşaata. Sen ne yapıyorsun?
Ben işte tahtları yerleştiriyorum.
Sen de duvar mı örüyorsun?
Burayı
Atma öyle. Toz oluyor.